Haberlerde görmüyoruz mu? Adam turisti dolandırıyor. Allah'tan kork kardeşim ya. Bu kul hakkı ya. Ya gavurun malı mübahtır. Böyle bir anlayış var mı? Gavurun malı daha tehlikelidir. Adam gavur yarın onunla helalleşemezsin de. Helalleşemezsin de he. Lan Hans neredesin? Maria hele gel bir hakkını helal et. Vereyim paranı geri. Hayır. Onun yeri ayrı, senin yeri ayrı. Sen Müslümansın. O yüzden gavurun kul hakkı daha tehlikelidir he. Gavur hakkı kul hakkından daha tehlikeli. Normal Müslümanla. Müslümanla helalleşirsin. Çünkü aynı yerdesin. Burada camide görüşüyorsun, çarşıda görüşüyorsun, değil mi? Bir şekilde buluşuyorsun Müslüman. Dinin aynı, dilin aynı. Bir şekilde 3-5 bağlarsın, orta yolu bulursun. Ama öbürü gavur, onunla helalleşemezsin de. O yüzden turistleri kandırma derdine düşmüş Müslümanlar. Halbuki bir gayrimüslimin senin vesilenle hidayet bulması, Müslüman olması üzerine güneşin doğup battığı bütün her şeyden daha hayırlıdır. Yani dünyanın bütün malı mülkü mü yoksa bir tane gavurun senin vesilenle kelime-i şehadet getirip İslam'la tanışması mı? İşte bu daha karlı.